Platon'un öğrencisi, Büyük İskender'in hocası, karşınızda felsefenin dev ismi Aristoteles. Milattan önce üç yüz otuz beşte Atina'da Lyceum adında kendi okulunu kurdu. Derslerini yürüyerek anlatmayı sevdiği için bu okul Meşşai, yani yürüyenler okulu olarak anıldı. Ki bu okul aynı zamanda günümüzdeki liselerin de temelidir. Bilimden siyasete, fizikten etiğe, elimize ulaşan yirmi iki eseri neredeyse bir ansiklopedi kadar geniş. En ünlü eseri Politika. Burada siyaseti ilimlerin efendisi olarak tanımlar. Çünkü insan ona göre adaletin ve iyi yaşamın peşinden gitmelidir. Rejimleri incelerken bireysel değil, toplumsal faydayı esas alır. En ideal yönetim biçimi olarak demokrasiyle oligarşinin dengeli birleşimi olan Politeia'yı önerir. Vatandaşı siyasi topluluğun ayrılmaz bir parçası olarak görür ama bireysel tercih hakkını da önemser. Aristoteles'in düşüncesi yalnızca antik Yunan'la sınırlı kalmadı. Orta Çağ'da İslam filozofları tarafından temel kaynak kabul edildi. Ardından Hristiyan düşüncesine yön verdi. O, hem bilimin hem felsefenin kesiştiği noktada duran, aklı merkeze alan büyük bir düşünür olarak çağları aşan bir etki bıraktı.